Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber yeni gelen Metin Ateşi etkinliğini inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir etkinlikmiş, neler atıyormuş, hepsini göreceğiz. O zaman şimdi haydi videoya geçelim. Bu etkinliğe katılmak için 30 level ve üstü olmanız lazım. 30 level ve üstü herhangi bir karakterden, levelinize bağlı olan metinlerden 5 tane keserseniz burada görevlerden etkinlik görevi kısmından bir tane şöyle zorluk parşömeni alacaksınız. Hani tutup mesela 117 levelim gidip 30-40 levellik metini kesince bunu alamam. Kendi seviyeme bağlı. Sanırsam eksi 15 artı 15 şeklinde. Yani mesela 15 level altı veya 15 level üstü bir metin keserseniz, 5 tane metin keserseniz bu parşömeni alabiliyorsunuz. Hani ben 100 levellik metini kestiğimde şu anda bunu alamıyordum. Bu görevi ilerletemiyordum. Görevde kaç tane kestiğinizi vesaire de burada etkinlik görevlerinden görebilirsiniz. Şimdi bu parşömeni kullandığımda buraya bir tane metin atacak. Metinleri kestikçe bana yeni yeni bosslar atacak. Mesela atıyorum 9 kuyruk, cadı, general, ondan sonra Razador, Nemere falan filan şeklinde gidecek. Ama buradan çıkan bosslar normalden daha güçlü olabiliyor. Bunu da sizle beraber göreceğiz. Buradan çıkan bossların da bu arada dropları normalle tamamen aynı. Normal bir şekilde mesela atıyorum ejderi nasıl kesiyorsanız içinden çıkan droplar da aynı olacak. Şimdi şurada hemen ben bir itemlerimi giyeyim. Markamı vesaire basacağım çünkü bütün bosslara hazır değil hesap. Hani bunu bu arada tek kişi kesmezseniz sizin için çok daha iyi olur. Çünkü bütün bosslara dayanmak o kadar kolay olmayacak. Şöyle parşömeni buraya atalım. Mesela ilk başta 30 levellik birinci sınav metni geldi. Bu metni kestiğimde bana herhangi bir boss atacak. Mesela kestim. Bu metni kestikten sonra ikinci sınav metni çıkıyor. Bu ikinci sınav metnini de keselim hemen. Bundan sonra da Ork Reis'i attı. Ork Reis'ini kestik. Mesela atıyorum Ork Reis'i 50 levellik ve içine bana Ork Başkanı'nın sandığı attı. Bu etkinliğin de şöyle bir olayı var. Mesela atıyorum biz devamını göremedik şu anda. Nerede biteceği belli olmuyor abi. Sıralaması hep aynı ama nerede biteceği hiç belli olmuyor. Bizde şansı en başta bitti. Öyle bir sıkıntı yaşandı. Hemen bir tane daha parşömen yapıp geleyim. Tekrardan atalım. Bu arada gitmeden önce de şunu söyleyeyim. Bir hesapta günlük bir tane sadece bu parşömeni alabiliyorsunuz. Ama yan karakterlerinize falan yapıp yapıp atabilirsiniz. Hemen bir parşömen yapıp geleyim o zaman. Şöyle tekrardan bir parşömen alıyorken de göstereyim. Bu arada ayrıca size de bir tane taktik vereyim. O hayalet ormanlı metini çok daha rahat bulabiliyorsunuz. Ya burada gelip metin kesebilirsiniz ya da demir kutu demir sandıklardan metin çıkarabilirsiniz. Veyahut da eğer ki Bagjonomu'da oynuyorsanız şek çocuklardan yine metin elde edip böyle 30 level hesaplarla falan kesebilirsiniz. Şimdi şöyle ben görevi tamamladım. Buradan etkinlik görevlerinden dümdüz basıyorum. Ödül olarak şunu kazandın diyor bana. Zorluk parşömeni. Bunu tekrardan alalım. Şöyle atalım. Şimdi savaşçıya geçelim, ondan keselim. Bakalım bu sefer inşallah ilerleyebiliriz. Şöyle abi ilkini sizle beraber kesiyorum. İlkinden vahşi yüzbaşı attı.
Hemen ikinciye geçiyoruz. Hepsinde genel olarak bir metin kestikten sonra bir boss atıyor. Mesela bakın burada da Ork Reis'i var. Boss'tan sonra da metin atıp atmayacağı kesin değil. Devam ediyorsunuz o şekilde. Gitgide bosslar güçleniyor ama yine Ork Reis'e maalesef patladık. Size de bunun sıralamasını söyleyeyim bu arada. Biz şimdi bunu gösteremedik. Ya şansım yok, yapacak bir şeyim yok. Hani burada neler çıkıyor? Tamamen bu sıralamayla çıkıyor bu arada aynı şekilde. İlkinden Vahşi Yüzbaşı, ikinciden Ork Reis'i, üçüncüden 9 Kuyruk, sonra Cadı, sonra General, ardından Nemere, Ejder, Razador, Jotun ve sonuncudan sanırsam Bagjanum atıyordu. Sonuncusundan emin değilim ama Bagjanum atıyor olması lazım. Yani %90 Bagjanum'u. Hani bu şekilde aslında güzel bir etkinlik. Şimdi abi etkinliğinde şöyle bir şey var. Hani bu kadar sonlara doğru gidemiyoruz. Sonlara doğru nasıl gideriz? Şu şekilde gidebilirsiniz. Mesela atıyorum burada etkinlik kısmında da zaten yazıyor. Yakında bir metin taşı çağrılıyor. Yohara'da parşömen kullanmanın başka faydaları da var. Yani Yohara'da parşömen kullanmanın tek faydası yukarıya daha yüksek oranla gidiyorsunuz. Tamamen aynı şeyler çıkıyor yine. Aynı bosslar aynı güçte ve aynı dropları atıyor. Sadece yukarıya daha fazla gidebiliyorsunuz. Yani patron kestikten sonra tekrardan metin çıkma ihtimali daha yüksek. Tek avantajı da bu bunun. Ya bu etkinlik böyle bir etkinlik genel olarak. Bunun daha ekstra başka bir şey yok. Ama buradan çıkan bosslar biraz daha güçlü. Mesela atıyorum Nemere falan biraz daha normal. Ama Ejder inanılmaz güçlü abi bosslarda. Ejder'de de şimdi diyeceksiniz ki metin atmıyor. Hani canını yenilemiyor mu? Nasıl oluyor? Ejder'de de yana bir tane slot gibi böyle değişik küçük bir boss veriyor. Hani normal Jotun'daki şifacı gibi düşünün. Onu kesmeniz gerekiyor. Zaten bir tane atıyor, onu kesiyorsunuz, hemen devam ediyorsunuz. Normal 8 tane metin atmıyor, öyle uğraşmıyorsunuz. Yani onu kesip devam ediyorsunuz. Onu kesmediğiniz sürece mis vuruyorsunuz yine ejdere. Dediğim gibi genel olarak böyle bir etkinlik. Etkinliğin başka da hiçbir olayı yok. Ama bence güzel bir etkinlik. Hani düşük levellerin biraz daha az yararlanabileceği ama yüksek leveller için gerçekten çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Mesela Yohara'da 3 elementli falan böyle full itemleriniz varsa, hesabınız varsa, hatta 3 elementli itemlere gerek yok. Az 30-40 ateş, buz muz bir şeyler falan yaparsanız rahat kesebilirsiniz. Ejder dışında yine ejderi es geçiyorum. Hani bütün yan hesaplarınızdan yapıp güzel para kasabilirsiniz abi bir günde. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.